Siyasi partilere açıklanan belediye başkan adayımızla birlikte bir nezaket ziyareti yapmak istedim. Sağ olun, daha önce sizler de misafirimiz olmuştunuz büyük bir nezaketle. Bugün de söylediğim gibi az önce Onursal Başkanımızla birlikte yine Yüksek Disiplin Kurulu üyemiz Aysemin Gülmez'le birlikte bir ziyaret etmek istedik. Tabii seçim süreçleri bir demokratik yarışın içerisine geçiyor. Bizler de daha önce hem ortak alanlarda Bora Başkanım'la birlikte hem 14-28 Mayıs seçimlerinde hem de sahadaki birçok dostumuzla sağ olsunlar, yani birbirimize gönül rızalığımız çoktur. Bir arada birçok çalışma yaptık. Güzel bir çalışma ağı koymuştuk. Zaten bu konuda tecrübeliyiz başkanlarım. Ben bu vesileyle tekrardan Ali Başkanıma hayırlı olsun diyorum. Bizleri de bugün misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum kıymetli başkanım.
Çok çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık. Dediğiniz gibi ya bu siyasi nezaketi arttırmak lazım. Bu sonuçta bir rekabet.
Kesinlikle.
Milletin kararı, hepimiz hizmet için yarışıyoruz burada. Bu hizmet yarışında da daha çok proje odaklı gitmek millet adına çok daha faydalı.
Kıymetli.
Birbirimize o yönden yarışmak lazım. Siyasi nezaket de bu yönde iletişimle, bundan önce de çok iyi iletişimimiz vardı.
Biliyorum.
Hatta yani Celal Başkan'la iletişimimiz tabii ki çok fazlaydı ama diğer bütün ilçe başkanlarıyla da çok güzel bir iletişimimiz oldu. Ataşehir o bağlamda bence şanslı. Bütün ilçe başkanları çok değerli. Güzel de bir seçim süreci yürüttük. Yani bütün partiler arasında çok hırgürü olmadan ya da ufak tefek şeyler olsa da rahatlıkla iletişimle çözebildiğimiz bir süreç geçirdik.
Evet.
Yine öyle olacağını düşünüyoruz. Bu rekabetten milletin, Ataşehir'in kazanacağı inancındayız.
Kesinlikle.
İnşallah da öyle olacak. Biz de nazik ziyaretleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Değerli başkanım, başkanımızın söylediği gibi teşekkür ederiz öncelikle bizi kabul ettiğiniz için.
Estağfurullah.
Aslında Ataşehirlik kimliğinde hepimiz buluşuyoruz. Biraz önce konuştuk. Bu çerçevede de ziyaretlerimize başlarken biz istiyoruz ki sağlıklı bir seçim süreci olsun burada. Sahada birbirimizi gördüğümüzde yüzümüz gülsün, centilmence yarışacağımız bir süreç olsun. En önemlisi bence.
Evet.
Ve gençlik kollarından geliyorum ben. 2008 yılında Ataşehir kurulduğunda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesiydim. Sahada aktif çalışan bir Mensubuydum. 2014 kampanyasında Battal Başkan'ı ben yönetmiştim. Sonra 2018 kampanyasında Celal Başkanımız yönetmişti. Böyle sahadaki aslında gelişmeleri de çok iyi bilen arkadaşlarız. Biz tecrübeli arkadaşlarız. Bundan kaynaklı olarak iki arkadaşımız karşı karşıya gelsin istemiyoruz. Tam tersi birbirlerini gördüklerinde sarılsınlar.
Evet.
Bizim nasıl Ali abiyle hayatta böyle birbirimize kötü bir kelime söylemezsek aynı şekilde bir arkadaşımız da birbirine kötü söz söylemesin isteriz. Bence en önemli noktalardan biri bu seçimlerde bu olacak. İkincisi tabii son gelişmeleri bir yana bırakırsak İYİ Parti'nin bizim için farklı bir önemi de var. Benim kendi almış olduğum görevlerde çok önemli işbirliği yaptığım birçok arkadaşımız var İYİ Parti'de.
Evet.
Bununla birlikte birazcık basın mensupları eğer şey alıyorsa lütfen bunu kullanmasınlar ama emeğim de var İYİ Parti'de. Yani İYİ Parti'nin arka plan altyapısı kurulurken Yargıtay entegrasyonlarının yapılmasına kadar benim ekibim yapmıştır. Yani Yargıtay entegrasyonunu bir siyasi partinin Yargıtay sistemlerine entegre olması var. Lütfen kullanmasın bunu basın mensubu arkadaşlar ama o entegrasyonları bile benim arkadaşlarım yaptı. Böyle birçok analizimizi, birçok çalışmamızı onlarla paylaştık. Bizim bir yol arkadaşlığımız olduğu için bizim bütün sistemlerimize sizin genel merkez yöneticilerinizin giriş hakkını vermiştik. Yetkileri doğrultusunda oradaki know-how'ı alsın, kullansınlar diye. Burcu Hanım hala parti yönetiminde devam ediyor bilmiyorum ama Burcu Akçura'yla yine Sayın Hocam en son seçim işlerinden sorumluydu.
Evet. Devam ediyor. Akçakoca.
Sayın Hocam'la çok önemli çalışmalarımız oldu. Yani 7-8 yıl işte kurulduğu günden bu yana yaklaşık 5-6 yıllık çok böyle yoğun bir hizmetimiz de oldu karşılıklı.
Evet.
Onun için bu ziyarette o kadar da rahatım. Hem adayınızı iyi tanıdığım için rahatım, hem sizleri iyi tanıdığım için rahatım.
Evet.
Hem de bir sorun olacağını düşünmüyoruz ama bu nezaket ziyaretini de özellikle yapmak istedik.
Çok sağ ol. Ya tabii adayların iletişimin iyi olması, ilçe başkanlarının iyi olması otomatikman bütün teşkilata diyoruz biz, siz örgütlüyorsunuz, örgüte de yansıyor. Onun için hani yol kazalarını da çok hızlı aşabilecek iletişimdeyiz. Güzel bir süreç geçireceğimizi düşünüyoruz. Çok sıkıntılı bir süreç olmaz.
Kesinlikle.
Dediğiniz gibi birlikte çalıştığımız için daha önceki programlarda birçok tanışıklık var. İletişim güçlü. Tabii ki siyasi partilerin yürüyüş yolları var. Hepsi özel.
Kesişir, ayrışır, hiç sıkıntı yok.
Evet. Kesiştiği noktalar var, kesişmediği noktalar var. Sağlıklı bir süreç geçireceğimizi düşünüyoruz.
İnşallah.
Başkanıma söz vereyim.
Tabii öncelikle teşekkür ederim. Gelmenizden dolayı da mutlu oldum ayrıca.
Sonuç olarak hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız, bireyiz. Ataşehir'de çocuklarıyız. Önemli olan 31 Mart ve sonrasındaki süreçte Ataşehir'in kazanması, Türkiye'nin kazanması çok kıymetli. Ve bu aslında bir yarış. Nasıl ki bir futbol takımı 90 dakika maç oynuyorsa, 90 dakikanın sonunda biri kazanıp biri kaybediyorsa ve oradan çıkarken de tokalaşarak kalkabiliyorlarsa ve tekrardan da ilerleyen sürece yan yana gelebiliyorlarsa bunlar çok kıymetli. Ki zaten geçmiş süreçte de yaşanmış olaylar zaten aslında bunun olabileceğini çok rahat gösterebiliyor. O yüzden ben iyi bir süreç geçeceğini öngörüyorum. Ve Ataşehir'in burada kazançlı çıkacağını da öngörüyorum. Sonuçta kırarak, yıkarak değil, yaparak ilerlemek gerekiyor. Ve Ataşehir'in de kazanacağına inandığım için de mutluyum. Ve tekrar da hayırlı olsun diyorum. Çünkü biz Onursal Başkan'la uzun yıllardır tanışıyorum. Ve sonuçta sevdiğimiz, saydığımız, değer verdiğimiz bir arkadaşımız. Umut ediyorum Ataşehir için, hepimiz için iyi olacak. Ve iyi bir belediyecilik Ataşehir'de yürürlüğe girecek. Ve bizler bu süreci doğru bir şekilde yöneteceğiz. Sokaktaki huzuru, kardeşliği, barışı, komşuluğu bozmadan, yıkmadan, dökmeden, yapıcı olmak kaydıyla da 1 Nisan sabahını birlikte göğüsleyeceğiz. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ederim.